Gizli Yerler takipçileri, herkese merhaba. Güzel bir yere geldim. İstanbul'da bir köy arkadaşlar. Burası Paşaköy. Ee, Sancaktepe'ye bağlı diye biliyorum Paşaköy. Ee, yine de bir bakarım daha sonra şeyden, netten. Ben Sancaktepe'ye bağlı diye biliyorum. Paşaköy. Güzel, şirin, küçük bir köy burası. Bakın tepelerin arasında kurulmuş, korunaklı bir yerde. Girişinde güzel bir çeşmesi var. Bakalım nelere şahit olacağız. Buradan ben yumurta alıyorum, süt alıyorum köylüden. Birinci elden bakın tavuklar, horozlar. Birazdan köpekler göreceğiz, sığırlar, danalar göreceğiz. Evet bakın tavuklar. Gezen tavuk işte budur. Bakın geziyor yollarda. Şimdi gezen tavuk diye verdikleri yumurtalar biliyorsunuz. <clears throat> Şolu Hizmet Merkezi, bakın burası. Kültür merkezi köyün. Güzel bir köy. Böyle e, İstanbul'da ha deyince gidebileceğiniz köylerden, ender köylerden birisi. Kurnaköy var biliyorsunuz. Polonezköy var. İşte Beykoz tarafında aslında Tokatköy falan var. Ee, Beykoz tarafında daha çok ama e, bu Sancaktepe, Pendik, Sultanbeyli bu civarlarda bu Paşaköy şirin bir köy. Evet. Herhalde buradan girecektim. Evet, buradan gireceğim. Sancaktepe Belediyesi, evet doğru söylemişim arkadaşlar. Sancaktepe Belediyesi'ne bağlı. Umarım kameramda güzel bir açı ayarlayabilmişimdir. Çünkü bol bol kanalımda yeşili, doğayı görelim istiyorum. Evet, otoparkı da var. Benim süt alacağım, yumurta alacağım yerde hemen şu sosyal tesislerin yanında. Mümin Bey.
Şöyle nereye çekeyim? Aslında.